Ablacığım bak o yaptıkları için pişman. Güven bana ne olur.
Hepsi katil. İstemiyorum.
Bak bu bizim son şansımız. Çıkmamız lazım.
Asla. Kandırmış seni. Babamla annemi nasıl unutursun abla?
Olur mu öyle şey Yiğit? Onların hesabı ayrı. O hesapların hepsi bende. Ben hiçbirini affetmiş değilim. Sadece senin için kim olursa olsun aynı yolda yürürüm.
Azize, daha fazla vaktimiz yok.
Hadi kardeşim. Hadi bebeğim ne olur.
Asla dedim. Hayır.
Seni buradan çıkartıyorum. Sonra ablanla istediğin her yere götüreceğim. İstersen dünyanın öbür ucuna.
Hadi Yiğit.
Hayır.
Amca.
Adem yapma.
Ne yapmayayım?
Azize ve kardeşi gitsin. Sonra biz kendi aramızda.
Aramızda mı? Neyi halledeceğiz? Kimsenin bir yere gittiği yok.
Adem abi. Bırak gitsinler lütfen.
Senlik bir şey yok Kuzey, sen karışma.
Nasıl senlik bir şey yok abi?
Doğru söylüyor Kuzey. Karışma sen. Adem.
Beni zorlama Kartal, olur mu?
Bırak gitsinler. Biz kendimiz halledelim. Kim ölecekse, kim kalacaksa. Yanlış zamanda yanlış yerdeydiler sadece, hepsi o.
Bunun böyle olmadığını sen de biliyorsun. Sen de burada olduğuna göre çok şey biliyorsun. Şimdi herkes burada uslu uslu oturacak. Barbaros Bey gelene kadar. O gelince karar verir kime ne yapacağını.
İyi. Peki. Madem öyle.
İyi misin?
Bu iki etti hayatımı kurtarışın. Sağ ol.
Rica ederim. Yaran kanıyor.
Sorun değil. Tanıdığım çok iyi bir hemşire var. Nasıl hemşire hanım durum? Yaşayacak mıyım?
Kötüye bir şey olmaz.
Diyorsun.
İyisin. Dikişler açılmamış.
Dedim sana iyi bir hemşire diye. Hatta fazla iyi.
Ama tabii bunu bir oksijenli suyla silmek lazım. Yani dikişler açılmamış ama o mikrop kapmayacağı anlamına gelmiyor. Yani oksijenli su lazım. Ya ben saçmalıyor muyum?
Biraz.
Üf, çok mu belli oldu?
Biraz.
Hadi kalk. Hadi git sen.
Ne?
Hadi git Adem kendine gelmeden. Yani uyandığında Kartal buradaydı, elimden kaçırdım diyemez. Bana gelince de.
Seni ben çağırdım zaten.
Aynen. Ortalığı da toparlayalım Kuzey.
Tamam abla.
Hadi git.
Yaram var kanıyor.
Bir şey olmaz.
Oksijenli su falan ver bari.
Yolda eczaneden alırsın.
Kuzey ne yaptığını sanıyorsun sen? Çöz beni hemen.
Kusura bakma abi ama doğru bildiğimi yapıyorum.
Neymiş doğru bildiğin? Onları korumak mı?
Onlar dediğin kim abi? Amcam o benim.
Azize, Yiğit onlar ne oluyor senin? Ben sana gerçeği söyleyeyim mi? Amcan hemşireye aşık oldu. İşte bütün her şeyin izahı bu. Görürsün. Her şeyi de mahvedecek.
Abi boşuna yorma kendini. Amcam da Azize abla da buradan gidecek. Sen de dedeme bir şey söylemeyeceksin. Ben geliyorum birazdan.
Kartal. Hadi gitsene artık.
Tamam seni bekliyordum. Hadi gidelim.
Bak şimdi Barbaros gelecek. Ya her şey daha kötü olacak. Lütfen git.
Ya sen beni anlamıyorsun galiba. Seni kardeşini alacağım. Çıkacağız buradan işte.
Bağırma bana.
Bağırtma o zaman.
Ya ben daha iyileşmemiş, ayağa kalkmamış kardeşime nereye gidiyorum?
Ben halledeceğim her şeyi diyorum sana. Bana güven.
Bu o kadar kolay değil. Biraz daha kalmam gerek.
Seni burada tutan başka bir şey var.
Ne?
Ne var? Seni burada tutan başka bir şey var işte. Ne o?
Hayır yok. Ben de defolup gitmek istiyorum.
E tamam gidelim.
Anlamıyorsun.
Anlat o zaman.
Adem abi bir konuda haklı galiba.
Ne?
Ne?
Yok bir şey, ben bir şey demedim. Hatta diyen gitti. Gidiyor.
Madem seni burada tutan başka bir şey yok, o zaman gidelim hadi.
Hayır.
Hayır diyorsun yani.
Evet.
Evet diyorsun yani.
Uf, yeter Kartal.
Bence de yeter.
Aa, Kartal! İndir beni, ne yapıyorsun?
İndireceğim.
Bak dikişlerin açılacak gerçekten.
Dikersin.
Asla dikmem.
Niye, Hipokrat yemini yok mu?
Onu doktorlar yapar.
Nasıl ya? Hemşirelerin Hipokrat yemini yok mu?
Yok.
Ya oksijenli su yok, Hipokrat yemini yok. Nasıl bir dünya burası? Hadi gidiyoruz. Ne oldu? Sustun.
Bekliyorum.
Neyi?
Dikişlerin açılmasını.
Hani dikmeyeceğim demiştin. Niye bakıyorsun o zaman?
Bu sessizlik hiç hayra alamet değil biliyorsun değil mi?
O zaman git.
Niye?
Biraz daha kalırsan kötü şeyler olabilir çünkü.
Ne gibi?
Barbaros gelebilir. Daha kötüsü olabilir.
Mesela?
Git lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.